Merhaba arkadaşlar. Asel gene parkurlarda. Asel ben... Bekle beni kız.
Hasan.
Ben nasıl geçeceğim buradan? Geçemem. Hadi ne yapacağız? Hop hop. Asel kız geçemiyorum, beni bekle. Hadi yürü. Yürü. Karar veremedi. Asel düştün, yandın. Yandın. Bana ne? Ay pardon. Geç geç geç. Ay ben nasıl geçeceğim buradan? Hop Asel. Nerelerden geçiriyorsun beni? Bak BUĞRA da orada. BUĞRA bay bay. Asel inşallah bizim süremiz almamıştır.
Yine oyun süren tamamlandı. Umay Yaşar oyun süren tamamlandı. Rüzgar Kasapçı oyun süren tamamlandı. Alperen Çiğli oyun süren tamamlandı. Çıkış alanında sizi bekliyorum. Ayakkabıları çıkış bölümüne gelin lütfen.
Hadi oradan geç, ben seni buradan bekleyeceğim. Oradan geç, ben seni burada karşılayacağım. Evet şimdi Asel buradan gelecek. Gel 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 gel.
Hadi Özgür sen de git annem. Hadi anneciğim.
Anne. Anne. Burada ben kalkıyorum.
Asel eğilmekten belim ağrıdı. Ben oradan geçemeyeceğim. Sen oradan geç, tamam mı? Ben de şuradan geçeyim. Asel neredesin?
Bir ayağa
Hadi kaydıraktan kay bir kere de.
Nerede?
Orada.
O, o güzel bir şey. Burada
Hadi sen git, ben de buradan geleyim. Arkadaşlar çok parkurlu. Ben yoruldum. Buradayım. Bak burada da kaydırak var istersen.
Baba, gel.
Bekle. Asel. Niye beklemedin?
Hadi gel. Ay Asel yorulmadı. Asel neredesin? Beni de peşinde gezdiriyor. Ay benim halim kalmadı. Geliyorum. Geliyorum. Sıkışıp kalacağım şimdi burada. Koş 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 koş. Hadi. Hadi. Hadi kaydırağa git bir kere kaydırağa. Ama o zaman ben aşağı iniyorum, yoruldum.
Ona size buradan çıkarsın beni.
Nereden?
Oradan.
Tamam.
Hadi.
Hadi git. Ben de buradan geleyim o zaman. Çoraplarım da çıkıyor. Şuradan gideyim ben de arkadaşlar. Asel'i buldum. Buldum. <laughs> Dur buradan aşağı ineceğim ben şimdi. Hadi gel. Biraz da Buğra'ya bakalım. Buğra ne yapıyor? Ay.
Kayık kayık yaptırıyor sizin eski kayık çünkü.
Buğra. At top at.
Ne sümüklü çıktı. Sümük. Ben beni aradı yanlışlıkla.
Kim?
Alo alo diyor. Ses gelmiyor.
Buğra. Ah.
Aran biter.
Mina, oyun süren tamamlandı. Çıkış alanında seni bekliyorum.
Buğra. Hiç oynamadın ama sen.
ASEL, Erva ve BUĞRA, oyun süreleriniz tamamlandı.
Oo.
Çıkış alanında sizleri bekliyorum. Ayakkabılarımızı çıkış bölümünde giyiyoruz.
ASEL, Erva ve BUĞRA. Hadi gidelim. Hadi Asel. Babana bak. Hadi Asel. Bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.